Merhaba arkadaşlar. Liveworksheets üzerinde kendi interaktif çalışma kağıdınızı nasıl hazırlayacağınızı anlatmak istiyorum kısaca, hızlı bir şekilde. Daha öncesinde kullanıcı adı ve şifre almış olmanız gerekiyor. Hesap oluşturmak ücretsiz. Giriş yapıyorum hesabıma. Önemli bir şey hatırlatmak istiyorum. Hesabınıza girdikten sonra burada My Subscription bölümü var. Buraya tıklayıp lütfen planınızı güncelleyin. İlk üye olduğunuzda free olarak üye oluyorsunuz. Ama o daha sınırlı. Diğerleri 2021 sonuna kadar ücretsiz zaten. Oradan kendinize uygun herhangi bir planı seçin. İnteraktif çalışma kağıdı yap diye giriyorum. Şimdi burada tutorial'lar var. Hemen bir inceleyelim. Burada sizi zaten yönlendiriyor. Başlangıç kılavuzu var. Daha sonrasında nasıl çalışma kağıdı oluşturabiliyorsunuz? Özellikleri nasıl ekliyorsunuz kağıdınıza, onları açıklıyor. Bakalım. Komutlarla choose diyorum. Doğru cevabın önüne yıldız koymam gerekiyor. Seçenekleri yan yana yazıyorum. Aralara slash koyuyorum örneğin. Çoktan seçmeli yapacaksam seçip doğru cevaba yes yazıyorum. Diğerlerine no yazıyorum. Kutular şeklinde yapmak istiyorsam tick yes, tick no şeklinde yapıyorum. Ben biraz sonra hazırlayacağım etkinlikte bunu yapacağım size hızlı bir şekilde. Eşleştirme etkinliği, sürükle bırak, dinleme etkinliği, text to speech özelliği var bunun. Yani metin girdiğinizde sesle dönüştürebiliyor. MP3 de ekleyebiliyorsunuz. Bulmaca yapabiliyorsunuz. Burada zaten hepsinin açıklaması var. Hemen bir tane oluşturayım. Get started diyorum. Desteklediği formatlar bunlar ama ben PDF veya resim olarak eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü Word belgesinde bütün tekstleri desteklemeyebiliyor. Dosyamı seçtim, yüklüyorum. Belgem yüklendi. Burada bazı başlıklar var. Edit, ön izleme, kaydetme, silme, arkadaki belgeyi değiştirme. Hemen başlayayım. Birini de örnek olsun diye tikli yapayım.
Hemen ön izleyelim. Ne yaptığımızı görmek için. Çocuklar doğru cevabı seçecekler. Bu şekilde. Bu da tikli. Diyelim yaptığımdan memnun olmadım. Tekrar edit'e giriyorum. Şimdi ben bunun tamamını select yes, select no şeklinde yapacağım. Aradan sonra buradayım. Sayfanın alt taraflarını ben tamamladım. Pratik bir yolunu anlatayım. Şöyle yaptım. Önce bütün yes'leri yazdım. Bunları kopyalayarak yazdım zaten. No'ları da aynen şekilde seçtim. Ctrl C ile kopyaladım arkadaşlar. Ctrl V ile hazırladığım kutuların içine yerleştirdim. Etkinliğimi tamamladıktan sonra tamamını yazdım komutlarını. Önce ön izliyorum. Gördüğünüz gibi finish'le bitiriyor zaten. Eminsem, doğru yaptıysam kaydet diyorum. Gizli mi tutmak istiyorum? Herkese açık mı paylaşmak istiyorum? Ben şu an bunu herkese açık paylaşacağım. Başlığımı yazıyorum. Dili seçiyorum. Türkçe ile destekliyor bu arada. Hemen konu başlığını seçiyorum. Seçtim. Action verbs. <clears throat> Rastgele yazıyorum. 8'den 12'ye açıklama. Normalde PDF olarak paylaşabiliyor bu sitede ama şu anda Covid'den dolayı yoğunluk olduğundan da o özelliği iptal etmişler. Başka sitede yerleştirilmesine izin veriyor musunuz? Vermeyebilirsiniz. Kaydet diyorum. Şuradaki bağlantı linki. Sonrasında oluşturduğum çalışma kağıdını nereden görebiliyorum? Buradan açarak da bakabilirim ya da çalışma kağıtlarıma gidiyorum. Hazırladığım etkinliği orada görebiliyorum. Öğrencilerimle nasıl paylaşabilirim? İki seçeneğim var. Linki gönderebilirim ya da daha öncesinde hazırladığım çalışma kitabına gönderebilirim. Hemen bir tane örnek çalışma kitabı da yapayım. Başlık vereyim.
Yaptım çalışma kitabımı. Tekrar çalışma kağıtlarıma gidiyorum. Açıyorum kağıdımı. Çalışma kitabıma gönder. Works'e gönderiyorum. Gönderdim şu anda. Hemen bakalım. Açtığımda karşıma çıkıyor. Notlamasını, her şeyi nereden yapıyorum onu da hemen anlatayım. Burada bir menü var. İçeriği editleyebiliyorum, öğrencilere gönderebiliyorum, kapağını değiştirebiliyorum, başlığı değiştirebiliyorum. Not verme seçenekleri. Ben genelde bunu tercih ediyorum. Kaç defa yapabilsinler? Sınırlandırabiliyorsunuz. 3 defa diyelim. Doğru cevapları görsünler mi? Öğrenciler çözdükten sonra buradan sonuçları da görebiliyorsunuz. Sonrasında silebiliyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.